Hac, kutsal topraklara yapılan yolculuk. 1383 yıldır İslam'ın en kutsal mabedi, Allah'ın evi sayılan Kabe'ye yapılıyor. Bu mabedi çevreleyen yapı, hürmetli mescit anlamına gelen Mescid-i Haram adına sahip. İslam'ın 5 şartından biri olan hac ibadeti için her yıl 30 milyon Müslüman hacı olmak üzere Kabe'yi ziyaret ediyor. Kabe, son peygamber Hz. Muhammed'in doğduğu şehir Mekke'de. Rivayetlere göre Kabe'nin tarihi Hz. Adem'e dayanıyor. Ancak bugünkü halini Hz. İbrahim döneminde aldığı biliniyor. Müslümanların ilk mabedi kutsal Kabe'yi Hz. İbrahim'in oğlu İsmail'le beraber inşa ettiği Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Kabe'de halen Hz. İbrahim'den kalan izler mevcut. Kabe'nin inşa esnasında Hz. İbrahim'in üzerine çıktığı taşta bulunan ayak izi bunlardan biri. Bu taşın bulunduğu yere Makamı İbrahim deniyor. Kabe'nin güneydoğu köşesinde yerden 1,5 metre yüksekliğinde 30 santimetre çapında oldukça parlak siyah bir taş olan Hacerül Esved'in de Hz. İbrahim'den bu yana var olduğu tarihi kaynaklarda belirtiliyor. Hz. İbrahim'in ardından Kabe içine putlar yerleştirildi ve Kabe putperestlerin hac yeri oldu. Bu dönem yaklaşık 2500 yıl son peygamber Hz. Muhammed'in Mekke'yi fethine dek sürdü. İslam ordusu tarafından fethedilen Mekke'deki kutsal mabet Kabe, ilk İslam haccı için putlardan temizlendi. Hz. Muhammed, fetihten bir yıl sonra miladi 632 yılında ilk ve aynı zamanda son olan haccını yerine getirerek hac ibadetinin esaslarını gösterdi. Hac ibadetinin üç şartı var. İlki haccı ihramlı gerçekleştirmek. İhram, hac esnasında giyilen ve iki parçadan oluşan beyaz beze verilen ad. İhramlıyken kavga etmek, bir yerini tıraş etmek, bir canlıya zarar vermek gibi yasaklar bulunuyor.
Haccın farzlarından olan tavaf, yani Kabe'nin etrafında dönmek belli bir sayıda ve kurallar çerçevesinde gerçekleştiriliyor. Tavafa Hazreti Muhammed tarafından yerleştirilen Hacerül Esved'in olduğu yerden başlanıyor ve yine orada bitiriliyor. Kurban Bayramı'ndan bir gün önce, yani Arefe günü Arafat Dağı'nda vakfeye durarak, yani belli bir süre bekleyerek haccın diğer şartı yerine getiriliyor. İhrama giren hacı adayları Kurban Bayramı'nın ilk günü tan yerinin ağarmaya başladığı zamana kadar Arafat Dağı'nın bulunduğu bölgede bekliyor. Arafat'ta kurbanların kesilmesinin ardından hacı olan milyonlarca Müslüman Kabe'de edilen dualarla bu kutsal ibadeti tamamlıyor. Haccı da umreyi de Allah için tamamlayın. Eğer engellenmiş olursanız artık size kolay gelen kurbanı gönderin. Bu kurban yerine varıncaya kadar başlarınızı tıraş etmeyin. İçinizden her kim hastalanır veya başından rahatsız olur da tıraş olmak zorunda kalırsa, fidye olarak ya oruç tutması, ya sadaka vermesi ya da kurban kesmesi gerekir. Güvende olduğunuz zaman hacca kadar umre ile faydalanmak isteyen kimse kolayına gelen kurbanı keser. Kurban bulamayan kimse 3'ü hacda, 7'si de döndüğünüz zaman olmak üzere tam 10 gün oruç tutar. Bu durum ailesi Mescid-i Haram civarında olmayanlar içindir. Allah'a karşı gelmekten sakının ve Allah'ın cezasının çetin olduğunu bilin.
Üsküdar, Mekke ve Medine'nin de bulunduğu kara parçasının bir parçasıdır. İstanbul'da ya da Avrupa'da ya da Anadolu'nun başka bir yerlerinden kutsal topraklara gitmek isteyen hacı adayları Üsküdar'da buluşarak haremden yola çıkmak suretiyle kutsal topraklara giderlermiş. 1500'lü yıllardan itibaren, 1500'lerin başından itibaren Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı fethinden sonra İstanbul'dan, Topkapı Sarayı'ndan kutsal topraklara gönderilen Surre dediğimiz, Surre-i Humayun dediğimiz kervan kutsal topraklardaki idarecilere, halka dağıtılmak üzere gönderilen hediyenin adıdır Surre. 1517'den itibaren 5 asır boyunca 1915'e kadar 5 asırlık, 5 asıra bir yakın devam eden bir gelenektir. Surre kervanının, Surre alayı yolculuğunun tarihi 5 asır süren bir gelenek bu. Topkapı'dan yola çıkan Surre kervanı Sirkeci'den vapurla Üsküdar'a geçiyor. Asıl bu Surra alayının yolculuğu, bu kervanın yola çıkışının yeri başlangıcı Topkapı Sarayı olsa da aslında asıl yolculuğun başladığı yer Üsküdar'dır. Hacı adayları Üsküdar'dan kervana katılır. Hacca gidemeyenler de kervanla Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye hediyelerini Üsküdar'dan kervana dahil ederlermiş. 1517, 15, 1915'e kadar. Üsküdar'dan, merkezden yola çıkan kervan hareme geldiğinde hemen haremde Ayrılık Çeşmesi diye bir yer var. Oradan artık hacılar, hacı adayları ve Surre dediğimiz o kervanların yüklerindeki hediyeler efendim işte Kocaeli'den, Konya'dan, Akşehir'den, Hatay'dan, Suriye, Şam üzerinden kutsal topraklara giden bir yolculuktur bu. Ve 1915'te Kurtuluş Savaşı yılları biliyorsunuz, Birinci Dünya Savaşı, o yıllardan itibaren bu kesilmiş. Aradan 1915'ten bugüne 2014, 99 yıl geçiyor. O zaman dedik ki biz 99 yıl sonra Osmanlı'nın torunları olarak bu Surre kervanını tekrar Üsküdar'dan şöyle bir canlandıralım. Tekrar yola çıksın. İlk defa Üsküdar Belediyesi olarak 99, yani bir asır sonra 5 asırlık bir geleneği hatırladık.
Hac heyecanını yaşayan bir başka ülke ise Malezya. İlk hacı kafilelerinin Ağustos ayının sonunda yola çıktığı ülkede hac ibadetini organize eden bir kurum mevcut. Bu 1950'de kurulan ve yıllardır Malezyalı Müslümanlara hizmet veren Tabung Haji. Hac maliyetinin 15.000 ringgit yani 5.000 doları bulduğu ülkede bu İslami kurum maddi durumu yetersiz Malezyalıların da hac farizasını yerine getirmesinde önemli rol oynuyor. Tabung Haji'nin önemli faaliyetlerinden biri oluşturduğu fonlar. Kutsal topraklara gitmeye niyetlenen Malezyalı Müslümanlar adlarına açılan hesapta para biriktiriyor. Şer'i kurallara sıkı bir şekilde riayet edilerek toplanan paralar faizden arındırılmış olarak müşterinin hesabına helal para olarak ekleniyor. Dünyada benzeri olmayan bu sisteme sadece Malezya'da rastlanıyor. Hac görevini yerine getirenler toplumda büyük saygınlık kazanıyor. Damat seçilirken adayın hacca gidip gitmemesi büyük öneme sahip. Malezya'da genç yaşta tüm Malezyalı Müslümanların arzusu bir an önce hac farizasını yerine getirmek. Ancak talep fazlalığı nedeniyle şu anda ülkede 1 milyonu aşkın Müslüman hacca gitmek için bekliyor. Zülkifli bin Ahmet de bu isimlerden biri. 8 yıl bekledi ve sıra nihayet ona geldi.
Alhamdulillah, this It's my turn.
Çok şükür bu yıl hac farizasını yerine getirme hakkını elde ettim. 2006'da Tabung Hacı adı verilen kuruma kaydoldum. Sıra gelene kadar 8 yıl beklemek zorunda kaldım. Çünkü başvuru sayısı oldukça fazla. Tabung Hacı Kurumu tüm hazırlık sürecinde önemli rol oynuyor. Bu anlamda 17 haftalık hazırlık süreci var. 17 hafta boyunca hacı adayları çok önemli eğitim sürecinden geçiyor. Ben de geçtim. Seminerler hem teorik hem pratik olarak hacıları bu kutsal yolculuğa en iyi hazırlamanın örneğini oluşturuyor. Kısacası tüm hazırlıklar hac farizasını hakkıyla yerine getirilebilmek için.
Actually, my turn only came 8 years later.
Zülkifli bin Ahmet'in hac seyahatinde ihtiyaç duyacağı Kur'an-ı Kerim, tesbih, takke, esanslar, ceplik ve diğer tüm eşyaları hazır. Dostları, akrabaları ve mahalle sakinlerinin dualarını alan Zülkifli bin Ahmet, 24 Eylül'de çıkacağı hac yolculuğu için gün sayıyor. Kuzey Afrika'nın medeniyet beşiği Tunus'ta hacı adayları da hazırlıklarını tamamladı. Geçtiğimiz hafta sonu 300 hacı adayının Kartaca Limanı'ndan Mekke'ye yola çıkmasıyla Tunus'ta hac yolculuğu resmen başladı. Tunus'ta hac için yolculuklar Sağlık, Diyanet İşleri, Ulaştırma Bakanlıkları ve Suudi Arabistan Büyükelçiliği'nin denetiminde gerçekleşiyor. Hac başvurusu yapan bir Tunuslu toplamda 4000 dolar yani 8000 Tunus dinarı harcıyor.
اللي يحب يمشي للحج يمشي يعمل نظرة في المطربيه.
Hac için yaptığım başvuru kabul edildi ve gerçekten çok mutluyum.
مشينا عملنا نظرة في المطربيه في رمضان، عيطونا، خرجت القرعة، عملوا لنا القرعة قدام الناس الكل، bien sûr ما فماش هكا قدام الناس الكل.
Önceden hac ettim ama büyük bir özlem duyuyorum. İlk gidişimden daha yoğun şeyler hissediyorum. Hac için hazırlıklarımızı tamamladık.
عندي يخرج اسمي في
Hac maliyetleri Tunus halkının genel durumuna göre çok yüksek.
أنا مستعد.
Tunus'ta Diyanet ve Sağlık Bakanlıkları ileri yaştaki hacı adaylarını kutsal yolculuğa hazırlıyor. Beyza Haccı adı verilen uygulamayla adayların deneyim kazanmaları amaçlanıyor. Hacı adayları bu eğitimlerde Mekke'deymişçesine heyecanlanıyor ve tüm uygulamaları öğreniyor.
هذه السنة بدأنا
2014 yılı Hicri 1435 hac sezonu için tüm hazırlıklarımızı eksiksiz yerine getirdik. Hacı adayı vatandaşlarımızın eğitimi için kusursuz çalışmalar yürüttük. Bakanlığımız hac kafilelerine gerekli tüm tıbbi desteği vermekte. Tüm hacı adaylarımızın hizmetinde olacak, onlara refakat edecek 90 hekimimiz ve hemşirelerimiz Sağlık Bakanlığı tarafından temin edildi. Hac için yapılacak harcamaları minimum bir artışla belirledik. Özellikle devrim sonrası ekonomik durumu iyi olmayanlara kolaylık sağlamak için elimizden gelen her türlü fedakarlığı yapacağız. Hacı adaylarımız arasında herhangi bir ayrım gözetmeksizin özenle seçilmiş ekiplerimizle onlarla ilgileneceğiz. Ayrıca barınmaları ve ulaşımları ile ilgili de tüm hazırlıklarımızı yaptık. Vatandaşlarımızın güvenli bir şekilde yeniden ülkemize geri dönmeleri için gayret göstereceğiz.
جدة إلى المدينة المنورة.
Bu yıl Tunus'tan hacca gidecek 8300 hacı adayı bulunuyor.
الهداية بالمكناسي
Ben kafileye eşlik edecek hac görevlisiyim. Kurayla bu göreve seçildim. Hacı adaylarına yardım edecek olmaktan dolayı çok mutluyum. Ben ve arkadaşlarım hac ritüelleriyle ilgili adaylara yardımcı olacağız. Onların hac atmosferinde ruhsal ve psikolojik olarak destekçileri olacağız. Umarım Allah ibadetlerimizde ona layık şekilde olmamızı nasip eder.
عن طريق القرعة.